Selamlar. 49. dersteyiz. Zarflardan devam ediyoruz. Bu dersimizde size zaman zarflarından bahsedeceğim. Hemen başlayalım. Zaman zarfları fiillerin, fiilimsilerin ve ek fiille oluşmuş yargıların, yani aslında yüklemlerin yapılış zamanıyla, gerçekleşme zamanıyla ilgili detayı veren zarflar. O halde fiile, fiilimsiye ve ek fiille yüklem olan söz grubuna ne zaman sorusunu sorarsam alacağım yanıt ne olacaktır? Zarf olacaktır, zaman zarfı olacaktır. Örnek cümleler üzerinden görmeye çalışalım. Bu telefonu geçen yıl almıştım. Zarf bulabilmek için daima fiile bakıyordum. Almıştım, çizdim. Ne zaman almıştım? Geçen yıl. Ah, geçen yıl sıfat tamlaması değil mi? Öyle. Ama ben burada zarf buldum hocam. Ben buna sıfat mı diyeceğim, zarf mı diyeceğim, ne diyeceğim? Ya zarf, her şey zarf olabilir. Yani zaman zarflarında bilhassa sıfat tamlamalarını zarf göreviyle görebilirsin. Edat gruplarını zarf göreviyle görebilirsin. Neredeyse her şey cümleye girdiğinde zarf görevi üstlenebilir. Dikkat edeceğim şey cümleye girdiğinde ne yaptığı. Burada geçen yıl evet sıfat tamlaması. Ama cümleye girdikten sonra artık buradaki almak fiilinin zamanını bildiriyor mu? Bildiriyor. Zarf görevi üstlendi mi? Üstlendi. Zaman zarfı deyip geçiyorum. Şunu söyleyebilirsin. Bu zaman zarfı bir sıfat tamlamasından oluşmuş diyebilirsin. İneceğimiz istasyona birazdan varırız. Varırız fiil. Ne zaman varırız? Birazdan varırız. Burası da zaman zarfı oldu. Basit gibi değil mi? Yani zaman zarfları bana kalırsa zarf konusu içinde bulması en kolay olanlar. Akşama doğru köylüler göl kıyısında toplanır. Ne zaman toplanır? Burada toplanma fiilinin yapılış zamanını neresi veriyor bana? İşte burası akşama doğru toplanır. Zaman zarfı oldu. Tamam mı? Ne zaman sorusunu soruyorum. Eskiden bu ilçede bir hastane bile yokmuş. Bakınız bu cümlede bir çekimli fiil yok, bir fiilimsi yok. Ama ne var? Ek fiil almış bir isim, yani ek fiille yüklem olan bir isim var. Buradaki imek fiilinin de yapılış zamanı bir zarfa bağlanabilir. Ne zaman yokmuş? Eskiden yokmuş. Burası da şuradaki yükleme bağlı nedir? Zaman zarfıdır. Söylediklerim gerçekleştiğinde beni anlayacaksın. Ne zaman anlayacaksın? Fiilimiz burada. Ne zaman sorusuna yanıt veren söylediklerim gerçekleştiğinde zaman zarfı oldu. Ali 3 ay önce gittiği Hollanda'dan yarın akşam dönecek. Kaç tane var zaman zarfı bakalım. Dönecek fiil. Ne zaman dönecek? Bu akşam. Zaman zarfı.
Ben fiilimsiye bağlı da zarf bulabilirim. Fiilimsi var mı? Gittiği Hollanda. Burada sıfat fiil var. Ne zaman gittiği? 3 ay önce gittiği. Burası da bu sıfat fiile bağlı bir zaman zarfı. Yani fiildeki yapılış, fiilimsideki yapılış bir zamana bağlanıyor. Bunlar da zaman zarfı oluyor. Tamam mı? İzmir'de hava uzun zamandır yağmurluymuş. Nerede o günler? Yağmurluymuş. Burada bizim yüklemimiz ek fiille oluşmuş bir yargı bakın. Fiil değil, fiilimsi değil ama orada bir ek fiil var. Bunun yapılışı da bir zamana bağlanabilir. Ne zaman yağmurluymuş? Uzun zamandır, uzun zamandan beri bildirme ekinin den beri anlamı verdiğini görüyorum. Burası zaman zarfı oluyor efendim. Tamam mı? Zaman zarfını nasıl buluyormuşuz? Fiile, fiilimsiye ve ek fiille oluşan yargılara ne zaman sorusunu sorarak buluyormuşuz. Ama ve lakin sabah, akşam, gece, gündüz, yaz, kış, öğle gibi zaman dilimlerinin isimleri cümlede zarf görevi üstlenmeden isim göreviyle de kullanılabilir. Ne demek bu? Yahu akşamın kendisinden bahsediyordur. Sabahın kendisinden bahsediyordur. Bunlar bir fiilin yapılış zamanını vermeye de bilir. Örnek cümlelere bakalım. Akşam bazıları için hüznün diğer adıdır demiş. Ya hüznün diğer adı olan şey ne? Akşam, akşam zaman diliminin kendisi. Yani burada ben bunu ne göreviyle kullanıyorum? İsim göreviyle kullanıyorum. Tamam mı? Bu isim. Gençlerimiz bizim yarınlarımızdır. Yarın bir zaman dilimi adı. Evet ama iyelik eki almış. Çokluk eki almış. Bunu ben ne olarak kullanıyorum? İsim tamlamasında tamlanan göreviyle kullandığıma göre isim gibi kullanıyorum arkadaş. Bu bir işin yapılış zamanını vermiyor. Yani bizim yarınlarımızdır. Ne zaman? Yarın. Böyle bir kullanım var mı? Yok. Dün bitti, yarınımız belirsiz, bugünü yaşa derken dün bitti. Yani dolaptaki süt dün bitti gibi bir şey yok burada dikkat edersen. Biten şey dün. Biten şeyin adı dün. O zaman bu isim. Yarınımız belirsiz. Belirsiz olan ne? Yarınımız iyelik eki aldı. İsim. Bugünü yaşa. Bak belirtme durumunda cümlenin de belirtili nesnesi aynı zamanda. Bu da isim. Arkadaşlar cümlenin öznesi, nesnesi, dolaylı tümleci isim veya isim grubu olmak zorunda. Zarf olamaz. Tamam mı? Buradan da yola çıkabilirsin. Bu cümlenin öznesi, bu cümlenin öznesi, bu cümlenin nesnesi isim oldu. Veya isim soylu bir sözcük oldu. Bu örneklerde isim olduğunu görüyoruz. Dünün fikirleri isim tamlamasına girdi. Bugünü şekillendiremez. Aynı şekilde kullanmışız. Bunlar isim.
Dikkat edersen ne zaman sorusunu sorduğunda bunları yanıt alamıyorsun. Eskişehir'in kışları çok soğuk geçerdi. Eskişehir'in kışları. Bu kış sözcüğü artık isim tamlamasına girmiş. Buna da zarf demeyelim değil mi? Bu da bir mevsimin ismi olmuş sevgili dostlar. Buraya dikkat ediyorum. Zaman zarflarında burayı dürter, beni buradan vurmaya çalışır. Zaman dilimlerinin isimleri ne zaman sorusuna yanıt olmadıklarında dümdüz isim oluyorlar. Bu dersimizde size zaman zarflarından bahsettim. Dikkat edilmesi gereken hususlara değindik. Bir sonraki dersimizde azlık çokluk zarfı ya da miktar zarfı dediğimiz zarf çeşidinden bahsedeceğiz. Görüşürüz.